Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda C M R İbrahim var. Önceki videomuzda da o vardı. Önceki videomuz tapınağa baskındı.
Arkadaşlar hepinize Arkadaşlar hepinize selamlar.
Arkadaşlar şimdi ise yeni çıkan kütüphane silah oyununu oynayacağız. Tek tek. İbrahim'e karşı Hamza. Evet arkadaşlar, başlayalım. Başlayalım İbrahim.
Başlayalım kardeşim.
Kim kime kim vara.
Hadi bakayım. Kardeş.
Arkadaşlar kimi yeneceğiz görecek. İbrahim mi ben mi?
Kardeş ben yen ben yendim, daha yeni takım ölüm maçı yaptık, ben yenmedim mi kardeş?
Kanka bir kille yendin yani.
Hayır, iki kille sen sen ben, ben kanka sen sen bir kilimi bir kilimi ben seni ben dur vurma dedim ya, işim vardı.
Sen on birdin ben ondum kardeş, yalan söylemeyelim. Hmm.
Biri gelmişti sucu bir şey.
Ne yapayım, çıkmasaydım.
Ben çıkmadım ki mal.
Kanka ka bak şu karşıdan gel, birbirimize sıkalım.
Karşıdan mı?
Aha, benim karşımdan. Pusma. Kanka merdivenden falan geliyorsan kötü olur.
Kanka sen karşıdan gelmiyor mu?
Ben şu an karşıdayım.
Yemin et. Aha.
Heh, gördüm ben seni.
Ben de seni gördüm. Ben alırım, ben alırım, ben alırım. Aldım.
Arkadaşlar şimdi o düşünsün. Geldin mi lan mekanıma?
Hayır, hala gelmedi. Neredesin oğlum? Tabii ki de geldim şaka.
Lan!
Hop Uzi.
Arkadaşlar. Sinir depresyonlarım gelir. Sinirleniyorum. Çok kötü şeyler olabilir.
Kanka ben karşı yerimdeyim. Sen de birbirimize atışmalı yapalım, tamam mı?
Karşı yerinde misin?
Hı hı.
Yemin et lan.
Yemin. Hadi kanka.
Benim mekanda mısın?
Hayır, sen neredesin?
Benim nerede olduğumu boş ver. Sen kaçta mısın onu söyle.
Hayır bak sen söyle, ben söylerim.
Kanka kaçta mısın söyle, ona göre geçeceğim ben yerime.
Hayır, karşıda değilim.
Tamam.
Senin mekandayım.
Tamam.
Bekliyorum kardeş. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar nasıl ölmedi o?
Kanka bende Uzi vardı, headshot çektim.
Hile misin lan sen?
Hayır oğlum ben babatırım oğlum, babatırım.
Babatlarına başlatma lan.
Hayır. Olamaz.
Olur.
Olamaz.
Cillop gibi olur.
Şimdi sen düşün kardeş.
Aşağıda mısın lan?
Hayır değilim. Çıktığın anda öleceğini diyecektim. Hayır.
Canım bir gıdım lan.
Anne ne gıdım.
Lan oyunum kasıyor.
Oğlum yumruk atsan öleceğim lan.
Ben de lan. <laughs> Şu an canlanıyorum.
Puh!
Ananı sikeyim ben seni piç.
Küfür etme lan. Aşağıda mısın?
Yok. Aşağıda değilim. Neredesin?
Karşı, mekanında mısın?
Hayır.
Neredesin?
Sen neredesin? Aşağı atla.
Ha, aşağıda mısın? Görüyorum kafanın ucunu.
Hop selam.
Sana da selam.
Ananı. Nasıl öldün sen?
Böyle ölürsün.
Kanka ölünce kıçını gösterdi oyun bana.
Aşağıdasın.
No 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 no.
Uçan Scar geliyor. Neredesin lan?
Uçan Star nereye geliyor kardeş?
Oraya mı geçtin lan?
Sana da uçan G otuz altı C geliyor kardeş.
Çıkal. Kardeşine kardeşine başlatma lan.
Arkamda mısın?
Hayır, merdivende değil misin?
Sen neredesin?
Benim yerim belli olmaz. Aşağıda mısın?
Evet. Sen neredesin?
Ben de aşağıdayım.
Hadi gel.
Kanka doğruyu söyle bana.
Aşağıdayım diyorum ya. Sen niye yukarı çıkıyorsun sakal? Hop M yedi yüz altmış iki.
Aşağıda mısın hala?
Evet aşağıdayım.
Bekle. Doğru söyle lan.
Gerçekten aşağıdayım. Şimdi senin mekanına girdim. Hop.
Hmm. Göstersene.
Gösterdim.
Lan! Hani benim mekan? Arkadaşlar böyle yalan olmaz ama.
Kanka kanka senin mekan arkandı yalnız söyleyeyim de.
Kanka ben zaten arkama bakıyordum.
Yo önüne bakıyordum.
Arkadaşlar bu nasıl bir yalanlı oyundur ya?
Yemin ederim. Kanka ben arka tarafı... Aa!
Yalanlı oyunsa böyle olur.
Ora mı senindi? Ben arka tarafı senin zannediyordum.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar ölmüyor ama ya. Bu kesin hile.
Hile değilim. Hile açmayı daha hiç bilmiyorum.
Herkes böyle söylüyordu. Herkes böyle söylüyordu.
Tabii söylerler oğlum.
Ulan zaten Scar'dan nefret ederim.
Hayır. Ama M dört çıktı ya. Oha.
Öl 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 kafada.
Hayır. Hayır. Öldüremez ki. Öldüremez. Hayır ya.
Ha şimdi G otuz altı C benim silahım.
Kanka sen şimdi bittin. M K'ya geçtim. Sen şimdi bittin.
Karşıda mısın aşağıda mısın?
Karşıda mıyım aşağıda mıyım?
Neredesin?
Karşıda mıyım aşağıda mıyım?
Neredesin lan?
Aşağıda mısın çakal?
Ee, hayır. Sen neredesin lan? Ben bir yere sıkıyorum ama. Sesimi duyuyor musun?
Hayır. Vay çakal. Vay çakal.
Aa, arkamdayım. Ananı. Kankacığım sen bir gelsene. Merdivene.
Geldim. Geldim, neredesin?
Gelme! Hayır ama canım çok azdı ya.
Ne yapayım asla?
Ama şimdi bittin sen.
Aşağıda mısın?
Tabii ki de
Lan! Göremiyorum. Neredesin lan? Dur oğlum.
Hayır. Sen kimi öldürüyorsun? Baboş! Seni.
Lan tam da öyle bir sıkayım dedim sana, tek geldi lan.
Kanka D P'de misin?
Evet.
Sıçtık beyler, Allah rahmet eylesin.
Aşağıda mısın lan?
Evet.
Benim mekanda mısın lan?
Hayır, aşağıdayım.
Doğruyu söyle.
Hayır, gerçekten aşağıdayım.
Ben de aşağıdayım.
Hayır ya! Ama bana ne, ben tek almışım.
Benim suçum değil.
Aa!
Benim suçum değil.
Ağzına sıçarım seni. Gel lan buraya.
Canım çok az lan.
Gel lan buraya.
Aşağıda mısın?
Hayır, yukarıdayım.
Ha.
Sen neredesin?
Ben aşağıdayım.
E sen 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 yerini söylemiyor ki, hile yapıyorsun.
Aşağıdayım oğlum ben.
Kanka, ona neredesin işte?
Aşağıdayım. Şu an yukarı çıkıyorum. Lan! Neredesin lan?
Hiçbir yerdeyim.
Oğlum neredesin? Söyle şunu.
Hiçbir yerdeyim. Gel. Gel öğren bana ne?
Çakal neredesin?
Gel öğren bana ne? Aşağı in.
Aşağıda mısın çakal?
Aşağı in, benim, benim tünele doğru gel.
Ha, senin tünel ha. Senin tünel ha. Neredesin lan? Çakal.
Sen benim tünele gelmedin ki çık kal diyorsun.
Neredesin kankacığım?
Buradasın kanka, gördüm. Gel lan, bir dakikamız kalmış hadi.
Geldim. Ben de uçan geldi.
Lan!
<laughs>
Ya bunu böyle şakalık olmaz ama.
Şakalık yapmadım ki.
Kanka oradaydın ama kartonların arkasındaydın.
Ee evet üstüne atladım işte.
Kanka arkamdan dolandın yalancı.
Şaka yapıyorum.
Aynı yerde misin? Neredesin?
Aynı yerdeyim.
Hmm. Silahın ne lan? İyi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Groza.
Ne grozası lan yalancı.
Ananı. Ama hiç değil ki.
Şok mu zora?
Oo, oo, A V M'li, A V M'li öldürdüm A V M.
Ama beni başlatma lan. Oğlum otuz saniye kaldı.
Anam. Neredesin oğlum?
Yukarıda mısın lan çakal?
Yukarıdayım.
Hı?
Diyeceğim hayır değilim. Çıkar falan değilim. Sen beni öldürmedin. Hayır.
Böyle çakallık oluyor muymuş? Aşağıda mısın?
Aşağıdayım. Tabii ki de. Ananı aşağıda ben değilim. Ya.
Aşağıda mıymışsın?
Ama ben bunda çok kötüyüm ya. Tamam hadi aşağıda.
Bitti zaten. Oyun bitti zaten arkadaşlar.
Aşağıdayım kardeş.
Oyun bitti.
Aşağıdayım kardeş. Kazanan kimmiş? Ne oldu?
Arkadaşlar ama full çakallık yapmadı mı bu?
Hiç şaka. Ama pusmak var dedik. O, bak ben diğer oyunda da dedim. Bu oyunda da dedim mi bilmiyorum.
Arkadaşlar full çakallık olmadı mı?
Çakallık falan değil. Sen, ben sadece ya ben sen bana niye soruyorsun?
Neyse tamam, bir dahakine bir dahaki teke tekimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da sona ermiş bulunuyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Bunu YouTube'a atmam.
Bye.